Değerli yatırımcılar, bugün Balıkesir Gönen Karasukabaklar mevkindeyiz. Burada 5503 metrekare satılık tarlamız var. Tarlamızın resmi kadastral yolu mevcut ve doğal kaynak suyu mevcut. Bakın, yolu bu şekilde, yerimizin etrafını gösteriyorum. Hemen yerimizin üstünde de çeşme mevcut. Hem çeşmesi var hem de doğal kaynak suyu var. Suyumuz buz gibi. Evet. Yerimiz burası. Yaklaşık %15 bir meyil mevcut. Manzarası harika bakın. Dağ orman manzaralı. Köyün zirve noktasındayız. Hem resmi yol mevcut hem de doğal kaynak suyu mevcut. İçerisinde çeşitli meyve ağaçları mevcut. Şöyle kaynak suyumuzu gösterelim. Yaklaşık 5 kilometre öteden doğal kaynak suyu geliyor. Bakın şu ince mavi borudan doğal kaynak suyu geliyor. Şu an suyumuz açık. Sulanıyor tarla. Evet. Yerimiz aşağıya doğru meyilli. Buraya hafif bir düzleme çalışması veya set yapılırsa küçük bir konteyner, bağ evi, tiny house yapılabilir. Yani şu an yürüdüğüm kısımlar düz ama aşağıya doğru eğimli. Bakın manzarayı gösteriyorum. Zirve noktadayız. Şöyle güzel bir ağacımız var. Gölgelik yapmış. Şöyle oturak koymuşlar. Burada iş yaptıktan sonra dinlenmek için. Evet. Bakın şöyle gösteriyorum. Ne kadar bir meyil olduğunu görün diye. Yaklaşık %10-15 arası bir meyil mevcut. Yukarısı düz, aşağıya doğru eğimli. Manzaramız harika. Burası Balıkesir Gönen. Mis gibi havası, tertemiz doğasıyla meşhur bir yer. Ben buraya gelirim. Meyve ağaçlarıma bakarım. Suyum var. Buraya da küçük bir yerleşim kurarım. Keyfime bakarım diyorsanız tam sizlik bir yer.
Şu yukarı düzlük kısma küçük bir yapı yaparsınız. Eğimli kısımları da ekim dikim yaparsınız. Evet, gördüğünüz gibi sulama sistemleri çekili. Aşağıya doğru meyve ağaçlarımız iniyor. Manzara harika. Yer bu şekilde. Resmi yolu mevcut. Doğal kaynak suyu mevcut. Köye 1,5 kilometre mesafede. Köyün zirve noktasında. Hemen yol üstünde çeşmesi mevcut. İçerisinde doğal kaynak suyu mevcut. Böyle bir yer. Yerimiz fırsat bir yer. Güzel bir yer. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.